Bu dünya çölünde bir reisin ismini alıyor. Bismillah. Allah'ım senin isminle. Buradaki mikrop bir şey yapamaz. Emri olursa yapar. Araba kazası bir şey yapamaz. Emri olursa yapar. Zelzele bir şey yapamaz. Emri olursa yapar. Hadsiz düşmanların şerrinden seni koruyacak olan bir sahip. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Bu ne kadar güzel bir şey. Bu sünnet seniye hakkında da böyle şey yapıyorum. Diyorum bir insan günlük yaşayışında herhangi bir şeyle karşılaştığı zaman birisi kulağına diye ki böyle yap. Değil mi ya? Yani birisi kulağına diye ki bak doğrusu budur, şöyle yap. İnsan buna günde 100 defa muhtaç ya. 100 defa. İşte sünnet seniye bu. Yani bu işi yapacaksın, sünnet seniye düşün, kulağına diyor ki Resulullah'ın emri bunu böyle yap. Kulağına diyor Resulullah'ın emri bunu böyle yap. Sünnet seniye hayatta budur. Nihayetsiz sıkıntılarının karşısında sana daima kulağına böyle yap diyen bir düsturlar mecmuasıdır. Tehlikelerden koruyacak olan, sıkıntılardan koruyacak olan, seni her türlü beladan muhafaza edecek olan da Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle. Allah'ın ismiyle. Mahlukata hükmeden yeri buldun, merak etme. Bismillahirrahmanirrahim.